Serbest round oynuyoruz. O zaman başlayalım. Hemen vurayım. O 72K ama bizim için hiçbir şey. 78K. Hadi bundan da 400 tane kuru kafa. Silah. Silah çıktı arkadaşlar. Ama varmış bu bizde. Arkadaşlar 1 milyon para aldık. O, iyi lan. Arkadaşlar iyi bu arada ha. Hayır. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar öldük. Neyse. 104K buradan. 600K. Ay 600 tane kuru kafa. 650 tane kuru kafa. Silah. Evet çıktı silah arkadaşlar. Hemen oynayalım o zaman. Devam edelim arkadaşlar. O zaman çıkalım arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepsini yaparsanız çok mutlu.